Deneme bir iki üç dört beş. Süper. Merhaba, her şartta, her türlü Ikea'yı gezmeye geldim. Çünkü yılbaşı alışverişi biliyorum ki hepiniz Ikea'dan bir sürü şey almak istiyorsunuz. Online alışveriş tabii ki şu an en güzeli ama kendimi sizin için feda ettim ve şimdi IKEA Bayrampaşa'ya geldik. Yılbaşı ürünlerinde neler var neler yok hep birlikte gezeceğiz. Bütün önlemlerimi aldım. Çift maskeliyim, dezenfektanım yanımda. Gayet dikkatli bir şekilde tüm tedbirleri alarak, sosyal mesafeyi de koruyarak güzel bir IKEA turu yapacağız. Hadi gelin. Şimdi artık nerede ne var uzmanlaşmış durumdayım biliyorsunuz IKEA Bayrampaşa için. Şimdi girişte önce ürünlerin sergilendiği yerleri görüyoruz ama aşağıya inince de size böyle detaylı bu sene yeni yılbaşı ürünü neler var onları göstereceğim. Bir de Ikea'nın klasikleşmiş yılbaşı ürünleri var. Her sezon her sezon çıkarttı. Onlara da ayrıca bakacağız ama özellikle size yeni neler var onları göstereceğim. Bu kutuları mesela çok sevdim. Renkleri bayağı güzel değil mi? Pastel tonlarda yapmışlar, farklı. Hani sadece yılbaşında değil sonra da kullanabilirsiniz. Birçok kişi de belki görmüşsünüz Instagram'da. Şu yeni mum hilesi var. Böyle bunu ısıtıyorsunuz, döndürüp çevirip bir şeyler yapıyorsunuz. Bunlardan alayım da ben de deneyeyim bence bir. Belki bir Reels yaparız bunlarla. Bu arada Instagram'da bir sürü Reels yapıyorum son zamanlarda. Takip etmiyorsanız beni mutlaka edin. Şuraya yazıyorum İrem Güzey. Geçen gün tahta boncuklarla bir kendin yap projesi yapmıştım. Şimdi bu lambaları görünce de aklıma geldi. Bakın böyle bir lamba alıp direkt mesela üstünü boydan boya tahta boncukla kaplasak çok güzel olmaz mı? Böyle farklı kendin yap projeleri neler istersiniz? Ev dekorasyonu olur, çocuk odası dekorasyonu olur, bir sürü şey olabilir. Bana lütfen aşağıya istekleri yazın. Bunlarla da bir sürü masa süsü yapılabilir mesela. Şurasını direkt boyarsınız ve güzel böyle orta masa süslemesi yapabilirsiniz. Birçok şeyde kullanılabilir bunlar. on liraymış tanesi. Tabii dolar artınca ister istemez IKEA fiyatları da gitgide yükseliyor. Bu ışıkların daha uygun fiyatlı olanlarını daha önce Instagram'da da paylaşmıştım. Bence Ikea'dan almayın diyeceğim şeylerden bir tanesi de bu incecik olan ışıklar. Çok daha uygun fiyatlı olanlarını internette bulabiliyorsunuz. Instagram'da da linkini paylaşmıştım. Ama şu fanuslar müthiş. Yani o kadar çok şeyde kullanabiliyorsunuz ki yılbaşı süslerinde bunu. Hatta ben her sene mutlaka evin birkaç köşesine koyuyorum. Mesela ne kadarmış bu ışıklar? Ee, otuz ampullüsü şu altmış lira. Yani bunu çok otuz liraya falan alırsınız çok rahat. Bence ışıkları, minik ışıkları buradan almayın ama farklı dekoratif ışıklar oluyor böyle perdelerin üstüne falan asabileceğiniz. Onda çok güzel örnekler var. Şimdi onları da size göstereceğim.
Büyükleri yüz yirmi idi, küçükleri de altmış dokuz doksan yetmiş T L'ymiş. Ah ah, bunlar otuz dokuz liraydı biliyor musunuz? Evinizdeki yılbaşı ürünlerine sahip çıkın. Yani bir şekilde onları farklı farklı kullanmaya çalışın. Çünkü gördüğünüz gibi her sene her sene yeni bir şeyler alamazsınız. Ay böyle bir seferlik hevesli hevesli şeyler yapmayın. Gerçekten uzunca zaman kullanabileceğiniz şeyler alın. Çünkü hepi topu yılbaşında hani bir ay boyunca evinizde kalıyor. Onun dışında sonra yine kaldırıyorsunuz. O yüzden seçerken böyle doğru şeylere yatırım yapmaya çalışın. Mesela yılbaşı ağacı bence doğru yatırım yapacağınız bir şey. Böyle dandik bir şey alıp bir sene sonra sizi böyle her tarafını bırakacağına gerçekten iyi bir ağaç alın. Çünkü her sene kullanıyor. Benim ağacım herhalde bu sene dördüncü senesi olacak. Gerçekten para verip almıştım. Yalan yok. Ama bu seneki fiyatlarına bakıyorum kat be kat yükseği. E, neticede bir bütçe belirledikten sonra alabileceğinizin en böyle mantıklısını almaya çalışın. Şimdi alışverişe başlayabiliriz. Normalde çekim yaparken pek bir şey alamam ama bugün Selim var benimle. O yüzden yılbaşı için birkaç şey de ben alacağım. Ev için başka bir şey lazım değil sanırım ya. Düşünüyorum bazen belki peçete alırım. Ben genelde Ikea'dan peçetelerimi alıyorum çünkü. Hadi gelin. Bunlar böyle hediye vermek için güzel. İçine, ya bu çok küçük gerçi, bir boy büyüğü var mı bilmiyorum ama evde yaptığınız bir şeyleri bunların içine koyarak paketleyip tatlı bir kurdeleyle mesela yılbaşı hediyesi olarak ofisteki arkadaşlarınıza falan verebilirsiniz. Hı. Mert'e bunun başka bir versiyonunu almıştım. Yine gelmiş böyle çocuk önlükleri. Çok tatlı bunlar, bayılıyor çocuklar. Yılbaşı versiyonu gelmiş. Böyle önlüğü var. Bir de böyle şapkası var. Bunlar altı lira. Böyle en minik boyları. Şöyle bir de kalpli peçetelik yapmışlar bu sene. Bunun da fiyatı on beş liraymış. Bulaşık beziniz neden yılbaşı temalı olmasın ki? Neden mutfağınıza kadar girmesin ki Noel Baba? Ben böyle evin her yerinde minik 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 böyle yılbaşı dokunuşları çok seviyorum. Hele ki bu sene çok lazım değil mi? Aa bak şunlar da çok güzel. Ay çok tatlı. Sanki bunun daha yükseği vardı daha önce. Yeni değil bu, görmüştüm ama seksen lira. Bunun da çok daha uygun fiyatlısı Trendyol'da var. Durun size bir link yapacağım. Yılbaşı linki. Onu da bu videonun aşağısına koyarım. Plastik gri tepsiler. Hatta bunun bir büyük boyu da var. Bizim evin demirbaşlarından bir tanesi. Şöyle bir video çekmek istiyorum bu arada. Hazır size bulmuşken sorayım. Ikea'dan mutlaka alın diyeceklerimden bir video yapsak mı? Aşağıya bana yorumlarınızı yazın. Çünkü yani kaç senelik bir IKEA müşterisi olarak kesin alın diyeceğim bayağı bir ürün var. Onları size böyle bir topluca göstereyim mi? Ne diyorsunuz? Aşağıya bekliyorum yorumlarınızı. Bunlar Ikea'nın klasik runner'ları.
Böyle yılbaşı sofrasında ortasına koyabilirsiniz. Ya da böyle ikili ikili servis açabilirsiniz. Amerikan servislerine bunlar kullanılabilir. Aynı zamanda bakın şöyle iki tane de masa örtüsü var. Bir tanesi böyle düz kırmızı. Bu runner galiba, evet. Bir de böyle bir runner var. Masa örtüsü yüz on dokuz liraymış. yüzde yüz pamuk. Ölçüsü de yüz kırk beşe iki yüz kırk. Bu yılbaşı masası olayı da birazcık tamamen böyle içinizden nasıl geldiğine bağlı. Mesela benim annem her şeyi doldurmayı sever. Kırmızı olsun, altın rengi olsun, böyle iyicene coşsun masa ister. Bazısı böyle çok daha sade seviyor. Ben mesela hani eğer ki kullanacağınız tabak çatala da birazcık bağlı. E, çok fazla dekoratif obje koyuyorsanız daha sade istiyorum mesela. Ben oturup böyle kocaman bir kırmızı örtü koymayı sevmiyorum. Nasıl bir şey yapacağınıza karar veremiyorsanız, hele ki hepimiz evdeyiz bu yılbaşı mutlaka. O yüzden biraz böyle Pinterest'ten bence ilhamlık bir şeyler bakın. Çok tatlı şeyler var. Özellikle masa süsleri için çok basit şeylerle çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Ben de bakalım belki böyle bir masa süsü videosu çekeceğim. Hani bir yılbaşı sepeti hediye verme olayı vardır ya, bakın bu sepetler çok tatlıymış. elli lira, elli iki lira fiyatı. Burası da hediye paketleme bölümü. Her türlü paket, ip, etiket, hediye kağıdı ne ararsanız hepsi var. Gelin şimdi neler var neler yok hepsine bir bakalım. Çok güzel olmadı mı? Şu an biliyorum ki böyle videoyu izleyenler ay ona dokundu buna dokundu diyor. Her an sizin görmediğiniz anlarda böyleyim ben. Yani beş dakikada bir ellerimi dezenfekte ediyorum. Şimdi mesela bakın burada şurada çok ciddi bir boşluk var. Şöyle yaparak aslında bunu maksimumda açabilirsiniz ama yine de bence birazcık ilave dal istiyor. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ekstra dallar satılıyor. Eğer böyle ağacınızın içi size çok cılız geliyorsa şöyle boş gördüğünüz yerlere telle onları bağlayabilirsiniz. Daha da dolu dolu olur ağacınız.
Bu çuvaldan geçen sene almıştım. İyi ki de almışım. Böyle ağacınızın kenarına içine hediyeler doldurup da koyabilirsiniz. Yok o kadar hediye yok bizim evde diyorsanız böyle poşetler doldurursunuz. Ağacın yanında çok şık duruyor. Bu arada bu ışıkların kumandasının şöyle güzel bir özelliği var. altı saatlik bir ayarı var. Onu geçirdiğiniz zaman altı saat sonra kendiliğinden kapanıyor. Yani akşamleyin açarsınız, altı saat sonra kendi kendisini kapatır. Bunlar bence çok güzel masa süsü olur. Ya da kendi kar kürenizi yapmak isterseniz içine böyle koyabilirsiniz birer birer. Şu şekilde üçlü satılıyormuş. Böyle minik Noel babalar, minik evler. Böyle mesela masanızın ortasına küçük mumlarla birlikte böyle bir süs yapabilirsiniz. Anlayamadığım bir şey varsa o da bu. İçinde iki tane kozalak var. kırk lira. Çıkın parklara, sokaklara var böyle bir sürü kozalak. Demin söylemiştim ya, Ikea'dan yatırımlık alabileceğiniz yılbaşı ürünlerinden bir tanesi de bu süsleri saklama çantası. Çok rahat oluyor. Kaldıracağınız zaman bunların içine koyup süslerinizi düzgün bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Çok da hafifler. Su vesaire de geçirmiyor. Bence çok güzeller. Bunlar da her sene oluyor. Yani geçen seneden beri var. Ama fiyatları tabii ki artmış. Geçen sene alanlar yaşadı. Şu an fiyatları yetmiş liraya çıkmış. Bir de böyle masa üstüne koymalık yine bunlar var. Ağaç süslerinizi böyle set halinde alabilirsiniz. Farklı farklı bir sürü kutular var. Bakın bunlar var. Böyle dümdüz toplar var, büyüklü küçüklü. Bunların çoğunluğu internette var. Şu da mesela çok güzel, kocaman ama bunun içindeki şunları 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 beğendim ama bu mantları sevemedim. Alsam mı almasam mı diye düşünüp vazgeçiyorum. otuz ikili top diyor ama bakın bunlar en büyük boyu, pahalı. yüz doksan dokuz lira. Fiyatlar gerçekten artmış. Şu ağaçları göstereyim size. Mesela demin o tarafta daha küçük olanları vardı. Dediğim gibi bayağı bir büyük olanları, sık dallı olanları var. Fiyatlar tabii ki o zaman yükseliyor bayağı bir. En büyüğünden başlarsak mesela bu sekiz yüz lira, bu beş yüz, bu üç yüz elli, bu iki yüz elli, bu yüz otuz ve bu en mini mini minnacık. Ya eve yılbaşı ruhu getirelim yeter diyorsanız da bu da kırk lira. İşte şu minik süsler bence hediye iplerine çok tatlı oluyor bakın. Ucundan böyle ipi geçirip normal bir kurdelenin ya da ipin ucuna bunu bağlayabilirsiniz. Ve şimdi de ağacı alacaksın, süsü alacaksın. Adım adım alın. Gerçekten öyle hani. Bu sene ağacı belki alırsınız daha böyle hafif süslerle, evde kendinizin yapacağınız süslerle süslersiniz. Seneye de süslere yatırım yaparsınız.
Bu tea light mumluklar güzelmiş. Bu kesik camlı oldukları için çok güzel ışık verirler. Bakın, demin aldığım üçlü kağıt setinde olanlar bunlardı. Bu böyle kendi çelenginizi yapmak isterseniz ve her sene her sene de kullanabileceğiniz bir şey. Burada da böyle toplardan yapmışlar. Şöyleymiş, şöyle bir şey. Bu kendinizin yapabileceği çok basit bir şey gerçekten. Buradaki fiyatı yüz elli lira. Sadece alacağınız şöyle toplarla ve bildiğiniz bir elbise askısıyla bunu yaparsınız. yüz elli lira vermenize gerçekten gerek yok. Şu dalları ben neredeyse altı senedir falan kullanıyorum. Bakın şurada dolanmış hali var. Mesela lambamın üzerine sarmıştım. Evinizin birçok yerine sarabileceğiniz şöyle çam dalları bunlar. Burada da hep yapışık hali var, gösteremiyorum ama şöyle bakın açılınca bayağı uzun bir şey oluyor. Onu böyle çevire çevire sarıp bir sürü yerde dekoratif olarak kullanabilirsiniz. üç metreymiş, fiyatı da yetmiş lira. Ya benim evde çoluğum var, çocuğum var, ağaçla falan hiç uğraşamam. Ya da işte alamam diyorsanız, böyle eve de yılbaşı ruhu getirmek istiyorsanız böyle bir şeyi masa üstünde güzel bir saksıyla mesela kullanabilirsiniz. Böyle yapay değil de gerçek çam dallarıyla bence çok daha güzel olur. Önemli olan ne verdiğiniz değil, nasıl verdiğiniz diyorum ya hani hep. Yılbaşında bence bunu yapabileceğiniz en iyi fırsat. O kadar güzel şeyler var ki ufak ufak detaylar böyle eklersiniz ve hani siz yeter ki hediye vermek isteyin. Bir şekilde vermenin yolu bulunur. IKEA yılbaşı turumuz bitti. Ufak tefek birkaç şey aldım. Gerçekten az aldım. Çünkü daha önceki senelerden yaptığım stoklardan evde bir sürü şey var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka hangi yılbaşı videolarını istiyorsunuz? Lütfen aşağıya yazın. Bu sene hepimiz için birçok seneden çok daha zor geçti. O yüzden böyle biraz izledikçe sizi mutlu edecek videolar çekmek istiyorum. Lütfen siz de aşağıya yazın. Ona göre hızlıca birkaç video çekeceğim ve mutlaka ki Aralık ortasına kadar hepsini yüklemiş olmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala hala abone değilseniz de şuraya gidip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.